Ayağa kalktı insanlar, yürüdüler. Bu kimsenin kaldırabileceği bir şey değildir. Tabii siyasi olarak oraya bir gebeliği var, onu kastetmeye çalışıyorum.
Evet.
Ama yeri değil, bu programın şeysi değil. İşçi, işçi başka bir şeydir. Yani işçi başka bir şeydir. Yani kar hepimize yağar, güneş hepimize doğar. Yağmur, Afrika'ya yağmur farklı yağmaz. Yani kimyası hepsinin aynıdır. İşçi böyle bir şeydir. Modern çağında işçi toplumları kuran bir şeydir. Irksız, mezhepsiz, din, yani din dışı bir şeydir bu. Dini olabilir ama hani işçidir. Sadece bunu emeğe tarif eder. Bu kola vurulan, kasa vurulan, alın terine vurulan, berrak bir, yani tertemiz bir insana değil mi vurulan bir tokattır. Bütün dünyada yankısı vardır. Doğuda da vardır, Çin'de de vardır, her yerde yankısı vardır. Ve bunlar on yıllar boyu döndükçe tarih bunlardan hesap soracak. Herkes hesap soracak. Doğu da hesap soracak, Batı da hesap soracak.
Nihat abi, beni e, çok etkileyen Soma'daki görüntülerde, e, orada yaşadıklarımda beni çok etkileyen bir konu var. E, şeyden çıkan bir işçi, e, yani kendi imkanlarıyla kurtulan bir işçi. Yani üç saat e, az çalıştım, patrona borcum var üç saat diyor. Ve o çok...
Tabii bu, bu yazdım onu. Çok güzel bir cümle ve beni ağlatan bir cümle ve insanlık dramı bir cümle. Yani nasıl, bakın orada arkadaşlar nasıl kurtarmış bunu anlatıyor. Önce onu anlatıyor. Hikayeyi bitirdikten sonra işte boğuluyorduk, kaçtık, şuradan su şey yaptık, boruyu kırdık, emdik falan. on üç saat, beş saat sonra çıkmış. Çıkınca bütün konuşmayla yaptı. Yoksul bir köylü çocuğu, yakışıklı bir çocuk. <coughs> Sessiz, böyle kimseyle dalga geçecek, kimseye şikayet edecek hali de yok.
Evet. Hı hı.
Sakin sakin. İyi de dedi, üç saat borcum kaldı patrona dedi. Ben dedi vardiya üç saat erken bıraktım dedi. O yüzden gidip dedi üç saatimde çalışmak zorundayım. İşte bu cümle, değil mi? Bu cümle peygamberler ve azizler tarihinden bir cümle gibi.
Evet.
İşte o hacılar, hocalar bunu öğrensin. O Tayyip Bey türefa şeysi, şürekası bunları öğrensin.
Şürekası.
Buradaki ahlakı öğrensin. Çünkü ahlak temizlikten çıkar. Temiz insanların değil mi çabasından çıkar. Bakın yedi yüz insan ölmüş o üç saatlik borcunun peşinde. Onu vermem lazım. üç saat içeride borcum kaldı. Yani bana sorarsan aldığım para ne? bin lira. Zaten söylüyorsun. Buna rağmen o üç saat borcu. Çünkü bir sözleşme yapmış. bir liraysa bir lira. Tamam. O da borcumdur diye. Bunlar Anadolu'nun ne kadar büyük soylu çocuklar taşıdığını, ne büyük bir ahlak. O çocuk belki de o kitabı bu kitabı hiç okumamıştır. Ama ne kadar soylu bir çocukmuş. Ahlak işte böyle değil mi? Kaynak. Hani pınarlar vardır ya, öte dünyanın pınarları, kaynakları.
Evet.
İşte budur. Budur, ahlak budur. Bir de Tayyip'in içine düştüğü duruma bak. Diyorsunuz ki Tayyip işte kim cezalandıracak? Tayyip ve şürekası ve bütün o A K P tayfası, bütün o sağcı, İslamcıların hepsi, sağcıların şu anda mahşerde yaşıyorlar onlar zaten. Bu kadar rezillik olur mu? Bu kadar kepazelik olur mu? Allah bütün dünyaya rezil ettiriyor onları. Pisliğin içine sokuyor, sümük balgamın içine sokuyor, bataklıkların içine sokuyor. Her gün rezil oluyorlar. Bundan büyük mahşer şeysi, cehennem azabı olur mu? Ve bütün bunları da bize göstererek yapıyor.
Şimdi Allah göstermesin birisi ölüp gitse nereye gittiğini sen de bilmezsin, ben de bilmeyeyim. Ama Allah diyor ki sen görmeyeceksin onun başına ne geldiğini. O yüzden ben <laughs> sana gösteriyorum, yaşatacağım. Bunlar bu rezillikleri yaşıyor, Allah yaşatıyor. Bunlar hepsini değil mi dünyaya rezil kepaze ediyor. Yedi cihana rezil oldular. Çoluk çocuğa, Çinlilere de, Afrikalılara da, İngilizlere de. Bütün dünya bunların rezaletini. Bir başbakan tekme tokat halkını dövüyor. Soygunlar. Soymuşlar. Her yeri soymuşlar. Müslüman öldürüyorlar. İhmalları ortada, kazaları, katliam gibi kaza. Evet. Bunlar ne demektir? Allah diyor ki kulum ben diyor bunlara diyor mahşer diyor cehennem azabı yaşatıyorum ve diyor ilk de size ait bir şey yapıyorum. Bunları hepinizin göz önünde yapıyorum. Bakın hepsine. Hepsine. Ve bütün bunlara rağmen bunların utanmaz arlanmazlığı bunların ne kadar büyük bir cehennem içinde olduğunu gösteriyor. Çünkü insan büyük. Yani sana bir birisi bir şey yaptığı zaman bir tepki gösterirsin. Duygusal bir tepki. Duygusal tepki de yok. Kemikleşmişler. At toynağı gibi olmuşlar. Gergedan kıkırdağı gibi hepsinin suratları. Dikkat et. Başka bir şey olmuş bunlar. İnsan dediğin ya saksıda çiçek. Saksıda çiçeğe yan bak, o çiçek küsüyor sana. Bir çocuğa yolda yan bak, çocuk ağlıyor. İnsan bu. Allah göz vermiş. Göz nurdur. Nurun içinden bütün duygusal sorular, cevaplar vardır. Etkiler seni. İnsanlar gözleriyle aşık olur. Gözleriyle küser. Evreni gözleriyle sever. Bir bakın bunların gözlerine ya. Bir şeye giriyorsun ya. Formika gibi bir şey ya. Bundan büyük ceza mı olur ya? Şeye bakın, kirli bir mermer gibi ya. Donmuş ya. Morg kapısı gibi gözleri var. Bundan büyük ceza mı olur? Yani nursuz, musibetsiz bir surat. Eskiler ne derdi? Allah verir senin cezanı işte bu musibetsiz surat derdi. Hepsi işte bir musibetsiz. Bundan daha büyük ceza olur mu? Duygusal bir cümlelerini gördün mü? İnsanların kalbini okşayan bir cümlelerini gördün mü? Şu memlekete en küçük bir artı değer gördün mü? Şu memlekete küçük bir fazla ne bileyim üretimden yana konuştuklarını gördün mü? Birisinin başını okşadıklarını gördün mü? Yağma sürüleri gibi, fare sürüleri gibi oraya hücum, buraya hücum, şuraya talan ve her yerde de yakalandılar. Her yerde. Yatak odasını kendi Müslüman kardeşi ya. Ayıptır, günahtır ya. Yatak odasını kendi Müslüman kardeşi dinlemiş ya, mahremini. Pensilvanya'daki dinlemiş. Bundan büyük rezillikler olur mu? Bana birisi bunu yapsın, ben hukuk hukuk dinlemem. Bana ne ya, benim siyasi sorumluluğum da yok. Sen benim yatak odam nasıl dinlersin lan? Derim mi ki kendim bir tek bak bak Allah nereye kadar düşürdü? Namuslarını koruyamayacak yere kadar düşürdü. İffetlerini, ahlaklarını. Bakanları Kur'an'la dalga geçiyor. Bakanları. Bunlar böyle şeysiz insanlar, nursuz, suratsız insanlar.
Bunlar işte gördük.
Evet.
Ama bütün bunları bu bin dört yüz yılın İslam'ıyla karıştırmayacak hiç kimse. Hacı Bektaş'ıyla, Yunus'uyla, benim annemden aldığım o tertemiz Müslümanlıkla asla kimse karıştırmayacak. Bunlar yeni altmış yılında icat oldu bunlar. Ezilmiş başka bir şey bunlar. Yeni çıktı bunlar, yeni çıktı. Sen hiç siyah ajanı olan, siyah ajanları ya. F B I ajanı oldular, Türk ordusuna kumpas kurdular, ortaklaşa. Bu nedir ya? Herkesin gözü önünde. Hayır diyen de yok. Hayır biz kumpas yapmadık, siyah ajanı da değiliz, F B I ajanı da değiliz diyen de yok işlerinde.
Evet, onu bile söyleyemiyorlar ama öte yandan e, ağlamaktan sorumlu bir devlet bakanı vardı Bülent Arınç. Her konuda da ağlar. Üstelik kendi memleketi Manisa. Yıllarca Manisa'da da siyaset yaptı, oradan da seçildi. Baktık ki e, her şeye ağlayan o Bülent Arınç'tan o üç yüz can ve binlerce geride kalanla ilgili tek gözyaşı yok. Ama e, Nihat abi,
Ya ne ağlayacaklar, bırak ağlamasınlar ya. O ağlasa ne olur ya? O ağlasa ben rahatsız olurum ya. Boş ver ya.
Nihat abi e, bir pınar suyu, lağım suyu dediniz.
Onlar para gelirse ağlar, para gelmezse ağlar. Onların pınar kaynağı para, Allah'ları para, her şeyi para. İşte kendi bakanları Allah'la haşa Kur'an'la dalga geçti. El bebek gül bebek yanlarına taşıyorlar. Daha dört sene önce İncirlik'te Kur'an'ı yırttı Amerikan askerleri, seslerini çıkartamadılar. Ama biz ağzımızdan Yılmaz Özdil müstahak demiş diye neredeyse hiç vuracaklar, dövecekler. Yok ya. Bu toprakların sahibi olacak insanlar hukuk tanıyacak, hukuk. Topal Osman'ı, Mustafa Kemal'in Topal Osman, belki de Topal Osman olmasaydı Mustafa Kemal kendini koruyamazdı. Muhafızıydı.
Evet.
Ve